İyi, güzel. Bütün bu teknik detayları, yasal değişiklikleri konuştuk ama günün sonunda tüm bunlar sizin için, yani işiniz için pratikte ne ifade ediyor? Hangi yeni kapılar açılıyor? Nelere daha çok dikkat etmek gerekecek?
Özetleyecek olursak e-ticaretle uğraşıyorsanız bu sizin için resmen bir dönüm noktası. Artık çok daha yüksek değerli siparişleri rahatça gönderebilirsiniz. Küçük bir işletmeyseniz uluslararası pazarlara açılmak artık hiç olmadığı kadar kolay. Operatörler yani kargo şirketleri içinse artan bu limitler artan bir denetim sorumluluğunu da beraberinde getiriyor. Bu da uzman kadrolarını daha da güçlendirmeleri gerektiği anlamına geliyor.
Büyük resme baktığımızda aslında düzenlemenin çok zekice bir denge kurduğunu görüyoruz. Bunu bir terazi gibi düşünün. Devlet, terazinin bir kefesine limitleri yükselterek "Haydi e-ticareti ve ihracatı büyütün" diyor. Diğer kefesine de denetimi artırarak "Ama her şey kurallara uygun ve güvenli olacak" diyor. Yani amaç büyümeyi sonuna kadar teşvik ederken kontrolü de elden bırakmamak.
Ve bu konuyu hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soruyla kapatalım. İkiye katlanan bu ihracat limitleri sizce Türkiye'yi küresel e-ticaret haritasında nasıl bir konuma taşıyacak? Atılan bu cesur adım bizim dünya pazarındaki rekabet gücümüzü ne kadar artıracak? Sanırım cevapları hep birlikte yaşayarak göreceğiz.